Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ziyaretlerini sürdürüyor. Destici bir dizi temaslarda bulunmak üzere Uşak'a gitti. Genel Başkan Destici ilk olarak bir restoranda düzenlenen basın toplantısında gazetecilerle buluştu. Açıklamalarda ve değerlendirmelerde bulundu. Afganistan'daki olaylara değindi. Ülkemiz Avrupa'nın tampon bölgesi olamaz dedi ve ekledi.
Tabii dünyanın ve Türkiye'nin şu andaki birinci gündem maddesi Afganistan. Afganistan bizim için de, Türkiye için de, Türk ve İslam coğrafyası için de önemli bir bölge, önemli bir devlet. Birincisi, yıllarca orada Türk devletleri bulunmuş. Daha sonra İslam'la şereflenilmiş. Yani hem soydaşlarımızın hem dindaşlarımızın olduğu bir bölge. Elbette ki biz Taliban zihniyetini reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Bu zihniyetin hem insanlığa, hem Afganistan'a hem de İslam'a büyük zarar verdiğini de açık yüreklilikle söylüyoruz. Maalesef Afganistan'ı bu hale emperyalistler getirdi, Siyonistler getirdi. 20 yıl Amerika Birleşik Devletleri orayı işgal etti. Ve çekilir çekilmez nasıl oluyor da 60 bin kişilik silahlı gücü olan Taliban, 350 bin kişilik ordusu olan, devlet ordusu olan Afganistan'da adeta elini kolunu sallayarak şehirleri ele geçiriyor ve başkent Kabil'e girdi. Yani bu işler aylar sürer, yıllar sürer diyenler, bir de baktık ki 3 gün içinde Taliban Afganistan'ın neredeyse tamamını ele geçirdi ve şu anda da başkent Kabil'e girdi. 2 gün önce direneceğiz diyen Cumhurbaşkanı ve devlet yetkilileri de başka ülkelere. Bence bu normal bir süreç değil. İlginç şeyler. Yani Amerika Birleşik Devletleri ile Taliban arasında bir ilişkinin, gizli bir ajandanın, anlaşmanın olduğu çok açık. Yani Amerika Birleşik Devletleri gibi dünyanın en güçlü hava saldırı ve savunma sistemine sahip olan bir ülke güya Taliban'ı havadan vuruyormuş. Bu mülteci, göçmen, sığınmacı ya da kaçak göçmen, kaçak yollarla Türkiye'ye giren insanlar, bunlar meşgul ediyor. Bunlar artık toplumumuzu ciddi şekilde rahatsız eder boyutlara gelmiştir.
Suriye'de savaşın ilk başladığı yıllarda Türkiye'ye doğru bir göç dalgası başladığında biz şunu söyledik. Dedi ki sınırımızın hemen diğer tarafında bir tampon bölge oluşturulsun. Bu insanlar orada tutulsunlar, Türkiye'nin içine alınmasınlar ve konu Birleşmiş Milletler Mülteciler Komisyonu ya da ilgili kuruluşlarla birlikte çözülsün. O günlerden bugünlere geldik. Afganistan'dan hızlı bir kaçak göçmen ülkemize giriş yapmaya başladı. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. İşin insani boyutu farklı bir şeydir ve insani boyutuyla ilgili Türkiye üzerine düşeni yapmalıdır. Fakat insani boyutu ya da üzerine düşen şu değildir. İçeriye alıp efendim içeride istediği gibi bir yaşam sunmak değildir. Bunun insani boyutu sınırın dışında, yapamıyorsa hemen sınırın içinde kamplar oluşturup, tampon bölgeler oluşturup, aynen Suriyeliler için söylediğimiz gibi burada bu insanları tutmak, Türkiye'nin içlerine girişini engellemek ve yine Birleşmiş Milletler'le veya diğer uluslararası kuruluşlarla bu konuyu çözmektir.
Mustafa Destici toplantısının ardından programı kapsamındaki ildeki ziyaretlerini sürdürdü.